İşyeri tarafından gıdaların dağıtımı. Ambalajsız gıda maddeleri hijyen koşullarına sahip uygun kaplarda, örneğin kutular, çantalar, sepetlerde ve yeterli muhafaza koşulları sağlanacak şekilde taşınmalıdır. Kahvehane, çay ocağı, kafe ve benzeri yerlerde tüketilen şeker gibi gıda maddeleri ambalajsız olarak tüketiciye sunulmamalıdır. Taşıma araçlarında taşıma sırasında gıdaların konulduğu bölümle servis elemanlarının bulunduğu bölümler birbirinden ayrılmış ve uygun bir şekilde dizayn edilerek donatılmış olmalıdır. Örneğin kolay temizlenen, düz, temiz yüzeylere sahip olmalıdır. Aynı taşıma aracında diğer gıdalarla olumsuz etkileşim olmaması şartıyla ambalajsız gıda maddeleri de taşınabilir. Soğukta muhafaza edilmesi gereken ve dondurulmuş gıda maddeleri soğuk zincir kesintiye uğramayacak şekilde taşınmalıdır. Bu nedenle nakliye işlemi gecikmeksizin gerçekleşmelidir. Hijyen önlemleri. Gıda maddeleri nakliye sırasında kesinlikle ambalajlanmış, üzeri örtülmüş veya uygun bir kapta muhafaza edilmiş olmalıdır. Gıda maddelerinin açık olarak dağıtımı yapılamaz. Nakliye kapları gıda maddelerinin taşınmasına uygun ve sadece gıda maddelerine tahsis edilmiş olmalıdır. Soğutulmuş gıda maddeleri ürün özelliklerini değiştirmeyecek şekilde soğuk zincir kırılmadan uygun kaplarda taşınmalıdır. Gıdaların alım ve dağıtım işlemleri zaman kaybetmeden yapılmalıdır. Yüklenmiş taşıtlar güneş altında bekletilmemelidir.